Selamlar millet, kanalımıza videomuza hepiniz hoş geldiniz.
Selamlar millet.
Bugün Valorant ürünleri evimize geldi. Bunları açacağız ve Karambit'in yeni hali. Bakın inanılmaz iyi. Burada Yoru'nun da bıçağı var görmüş olduğunuz gibi. Yoru'nun tarağı. Son.
Burayı topluyoruz arkadaşlar.
Hayır hayır, burayı toplamıyoruz.
Ne?
Yağmacı karambit var daha. Daha dur, daha dur. Bu arada oğlum bu inanılmaz kaliteli durmuyor mu böyle yeni cilalanmış?
Aa, bu arada bu çok tatlı. Keşke ben bunu seçseydim. Bu ikisi bir bu etmez.
Bu çok iyi.
Beyaz diyor. Yok ne dedin?
Aşırı iyi. Aşırı iyi. Hafif şöyle bak.
Dayımız beyaz dedi.
Bu ne? Arkadaşlar bu ne? Oğlum bu ne? Selamlar millet, kanalımıza videomuza hepiniz hoş geldiniz.
Selamlar millet.
Bugün Valorant ürünleri evimize geldi. Bunları açacağız. Biliyorsunuz ki eskiden bir yağmacı bıçak aynen vardı.
Bir de asil karambitimiz vardı.
Şimdi yeni ürünler geldi. İnanılmaz ürünler var. Hepsini bu videoda göreceksiniz. Ürünleri şöyle söyleyelim. Ne var? Asil karambit var. Yeni yeni model.
Yoru kelebeği var.
Yoru kelebeği var. Stickerlar var.
Ve yağmacı şerif var.
Ve yağmacının şöyle hafiften spoiler vereyim. Bakın gelin şöyle böyle göstereyim ilk başta sizlere. Böyle bir yağmacı karambitimiz var arkadaşlar. Bunları da göstereceğiz şimdi bu videoda. Enes hocam nasılsınız?
İyiyim hocam, siz?
Ben deyim. Evet arkadaşlar, inanılmaz güzel ürünler, inanılmaz kaliteli. Şimdi açıyoruz. Aç'a geçelim. Evet arkadaşlar, bu arada Enes'e kilitlediğim mikrofon geldi. Bu videolarda bundan sonra bunu duyacaksınız videolarımda, gameplay videolarımda falan. Evet, bunu da yerine koyalım. Şimdi ürünlerimizi açalım. İlk olarak bence yağmacı şerifi sona bırakalım.
Bunlardan başlayalım. Evet.
İnanılmaz güzel bir kutuda geldi yağmacı şerif.
Hangisini alıyorsun?
Hani böyle çok sağlam bir kutu, hiçbir şey olmaz.
Dur bekle, şunları böyle. Bak seninle bir challenge'a var mısın?
Tamam.
Hangi kutuyu seçersen ondaki şey senin olur. Yani seçen seçenin olur.
Hesaba.
Aynen.
Tamam.
Hangisi sağ sol?
Sağ.
Sağı mı seçtin? Ben de bunu seçtim.
Aa, iki tane var onda. Tamam bir dakika, şimdi tek tek bekle bir saniye, yavaş yavaş.
Bana bunlar çıktı. İlk ben mi açayım?
Arkadaşlar bu ürünleri bu arada arka plana ışıklı bir şekilde yerleştireceğiz. Çok güzel bir arka plan olacak. Şimdi ürünlerimize geçelim.
Arkadaşlar kutuların içinden şöyle tatlı stickerlar çıkıyor.
Evet, stickerlar inanılmaz tatlı.
Haberiniz olsun.
Bunları böyle duvara veya bilgisayara yapıştırabilirsiniz. Vallahi bunlar Enes benden dızlar.
Tavsiyem.
Ve Karambit'in yeni hali. Bakın böyle inanılmaz hali Karambit'in burada görmüş olduğunuz gibi inanılmaz iyi. Burada Yoru'nun da bıçağı var görmüş olduğunuz gibi. Yoru'nun tarağı. Yoru tarağı deniyor buna galiba. Yoru'nun yarağı. Olmadı değil mi bu espri? Neyse. Evet.
Bekle şimdi.
Şimdi sence hangisi daha iyi? Bence ki bu Yoru şey daha iyi ama görünüş olarak bu arada senin elindeki daha iyi.
Kelebek.
Ama bu da çok iyi. Bunun nasıl sallandığını bilmiyorum ben. Ama güzel yani. Ürünler bu arada kaliteli, fark ettin mi?
Kaliteli.
Var bir kaliteli yani. Arkadaşlar bu arada <laughs> kaliteli bir işe var. Şunu söylemek istiyorum. Bu ürünleri Skype Store'dan aldık. 2 günde geldi. Onlar bizi yolladı ve inanılmaz hızlı geldi. Kargolaması falan çok tatlı, stickerlar yanında hediye yolluyorlar. Gayet uygun. Açıklama kısmında ve sağ tarafta gördüğünüz Instagram profilinden ulaşabilirsiniz. Açıklama kısmında da var. Çok iyi.
Şimdi boss'a geldik.
Bak biz bunu aldık. 3 ay 4 ay oldu. Hiçbir şekilde kırılma, hiçbir şey yok. 10 numara bu.
Yani eğer savaşmazsanız şöyle kırılmaz arkadaşlar.
Evet.
Kaliteli.
Gel Yoru'nun tarağını. Valorant'ta nasıl bıçağı takıyor?
Böyle yapıyorsun oğlum, bu ne? Ben bu arada görünüş olarak bunu çok beğendim. O da çok güzel ama bu görünüş olarak inanılmaz güzel. Arkada çok güzel duracağını düşünüyorum. Ürünler çok güzel, kaliteli. Bu stickerlarda büyük ihtimal bakalım. Evet arkadaşlar şöyle Orçun zoom'la yapıştırmalı. Bunları istediğiniz her yere yapıştırabiliyorsunuz. Yağmacı Şerifi en son.
Şimdi burayı topluyoruz arkadaşlar.
Hayır hayır, buraya toplamıyoruz.
Ne?
Yağmacı karambit var daha. Daha dur, daha dur.
Aa!
Yağmacı karambit var. Bunları yerine tak koyalım. İnanılmaz güzel bu arada.
Şöyle kaldıralım bence.
Kaldıralım. Şöyle şuraya sıralayalım mı bunu?
Ben bunu ay bu dolu olan.
Şöyle, şöyle, şöyle. Açalım mı yorum tara şöyle, şöyle şey. Alexander sık sallanır gibi lütfen sen. Evet, olsun. Şöyle inanılmaz açtık. Kutular çok hoş değil mi bu arada? Fark ettin mi detayı?
Kutular çok tatlı şey gibi, kuyumcu kutusu gibi biraz.
Yani stickerlar. Kuyumcu kutusu o ne ya? Evet.
Altın kolye alırsın buna koyarlar.
Altın kolye alırsa bana koyarlar mı? <laughs> Arkadaşlar bunda da jet. Bu benim. Bu benim. Jet çıktı.
So cute.
This is so cute brother. Bu arada oğlum bu inanılmaz kaliteli durmuyor mu böyle yeni cilalanmış?
Bu arada bu çok tatlı. Keşke ben bunu seçseydim. Bu ikisi bir bu etmez.
Bu çok iyi.
Salla bakayım. Uçmasın da.
Şöyle. Dur kapatalım gözümüzü falan, gözümüze götümüze. O siktir. Tık tık tık.
Bir
Ona arkadan bıçak takayım. Tık. Oy Alexander fena. Şimdi evet buraya da bu bıçağımızı koyuyoruz arkadaşlar. Dörtlü kombamızı yaptık. İnanılmaz güzeller. Ve şimdi o duyuruya geliyoruz. Orçun beni çek ve Enes'i çek. Dostlarım video hala like atmayan varsa video like atsın ve kanala abone olmayanlar var. Kanala abone olsun. Gerçekten bu ürünler çok güzel. Bu ürünlerden ben sizlere iki tanesini yollayacağım. Hangisini yollayacağımı Enes çok üzgün ama Sky Store bezlere tekrardan yani tekrardan bir video çekebiliriz, bana gelebilir ama sizlerden bir iki kişiye vermek istiyorum.
Bezlere.
Yapmanız gerekenler şu anda Discord kısmı sağ tarafta çıktı. Discord'a gelip emote'a tıklıyorsunuz. Videoda hangisini vermemi istediğiniz yorumlara yazın. Videoya like ve yorum atın, kanala abone olun.
Bence çekiliş yapalım.
Çekiliş yapıyoruz zaten Discord'da.
Hayır yani çekiliş derken bunlardan hangi iki tanesini koyacağımızı bir kura çekelim.
Tamam, o da olabilir. Discord, aynen Discord'da kesinlikle gelin arkadaşlar, haberiniz olsun.
Bir sonraki videoda.
Çok güzel olmaya başladı Discord. Şimdi bunu açıyoruz. Bunu açalım. Bununla.
3 tane yağmacımız oldu. Bak bu da yağmacı.
Evet. Hay.
Bu da yağmacı.
İnanılmaz. Bu benim favori. Bir dakika o zaman geliyor. Bu ne çok. Arkadaşlar nasıl bak, güvenlik için görüyor musunuz mu? Adamlar yapıyor yapıyor.
Rengini tahmin edin arkadaşlar. Hemen şimdi yorumlara rengini yazın.
Tahmin tahmin tahmin.
Ben kırmızı diyorum.
Evet kameraman Orçun'umuz kırmızı.
Dayımız beyaz diyor. Yok ne dedin?
Aşırı iyi. Aşırı iyi. Abi şöyle bak.
Dayımız beyaz dedi. Ben ne dedim? Kırmızı dedim.
Ben de kırmızı dedim. Biz yemin ederim görmedik bu arada.
Siz yorumlara yazın şu anda.
Kutular kapalıydı.
Görmedik. Yorumlara yazın hangi renk olduğunu tahmin edin. Ve şimdi Acun gibi yapalım. Dur.
Dalan, dalan. Bu ne?
Arkadaşlar bu ne?
Tam yerinin ağzına sokmak.
Oğlum bu ne? Bir şey söyleyeceğim. Samimi olacağım.
Bunun içinde sticker vardır.
Bunun içinde bir şey var mı Enes? Aa var. Çıktı. Oo!
Reis.
Surprise bro. Surprise. En sevdiğim. Bunu da koyalım buraya. Arkadaşlar şunu da oraya fırlat. Dayak yiyeceğiz biz videodan sonra.
Arkadaşlar şimdi son kez zoomlatarak göstereceğiz.
Evet yukarıdan şöyle bir zoomlatalım. Gel Orçun. Evet inanılmaz. Sen bence bir bırak uzaktan bir çekim alalım şöyle. Evet arkadaşlar şöyle görmüş olduğunuz gibi inanılmaz. Her şeyi şöyle yukarıdan en yukarıdan bir tepeden alalım. Okey. Tamam her şey mükemmel. Stickerlardan tut her şeye. Sticker'ı da bir yere yapıştırmak istiyorum ama şu an değil. Hatta şöyle bir denemesini yapalım mı? Viper'ı Orçun'a Jet, evet şu Phoenix'i deneyelim herhalde.
Tamam, Jet'i de ben çalayım.
Phoenix'i deniyorum. Arkadaşlar Phoenix'i bilgisayara denemeyeceğim bu arada. Arka plana deneyeceğim.
Mikrofonun şurasına mı?
Mikrofona da olabilir aslında. Bakın mikrofonun burasına.
Altına.
Oğlum inanılmaz tatlı olmuyor mu bu arada arkadaşlar?
Ama bence mikrofonun altına en sevdiğin ajanını yapıştır.
Gözükmüyor burada ama gözüküyor mu burada mesela?
Oraya yapma, mikrofonun altına yap bence.
Videoda.
Renkli bir şey gözüküyor.
Renkli bir şey.
Yani Phoenix olduğunu anlamam.
Mesela şöyle bilgisayarımın bu arada pisliğine bakmayın. Eray söyleyecekler bana. İnanılmaz güzel duruyor. İnanılmaz cute. Baksanıza şuna.
Cute.
Hani çok iyi. Bilgisayarın pisliğine bakma. Tamam geni çek, beni çek. Arkadaşlar ürünlerin fiyatlarından bahsedecek olursak tam fiyatlarını bilmiyorum ama fiyat performans olarak söyleyeyim. Hani bunları evinize alıp bir yere koyabilirsiniz. Çok güzel. Bence fiyatları uygun mu? Uygun. Kime göre uygun, kime göre değil tartışılır bu tabii ama bence uygun. Şu River'a hasta kaldım. İnanılmaz iyi. Bunu arka planlarda göreceğiniz. Şimdi Enes sen şu ikisini şöyle bir yakından çek.
Bağımlılık yaptım.
Yakından ben bir River'ı başlat.
Çok mu uzattık videoyu acaba Kaan Bey?
Öyle mi diyorum? Evet videoyu çok uzattık.
Evet, hadi bitsin.
Eray burayı da koyarsın. Kapatırız artık. Öyle mi diyorum? Kapatalım. O zaman kapanışı sen yap.
Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz üzere 4 bıçağımız, bir adet şerifimiz var. Benim bıçaklar da favorim sanırım yağmacılar.
Bence bu yağmacı değil.
Favorim bu ya. Favorim bu.
Favorin o mu? Benim favorim görüş açısından bu ama şu da çok iyi olmuş. İnanılmaz güzel durmuş bu da.
Kelebek Özgür.
Baya hani stickerların gelmesi çok hoş bir detay bu arada. Arkadaşlar bu ürünler için Skype Store'a çok teşekkür ediyoruz. Dediğim gibi sizlere çekilişte vereceğiz. Discord adresine gelmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Bay bay.